Gerçekten yeter ya. Yoksa hile gibi hissedeceğim. Hesap hile yani gerçekten. Abi elit verme bu hesap paketten lütfen. Gerçekten ve vallahi billahi hile yapmış bu çocuk ya. Haydi bismillah. Yemin ettim bunun son olduğuna ve bakıyoruz ve ne çıkacak? Abi şaka gibi ya. Yemin ediyorum şaka gibi ya. Abone olun, bildirimleri açın. Çok güzel videolar gelmeye devam edecek ve like atın. Bildirimleri dediğim gibi açın. Sadece like istiyorum sizden arkadaşlar bu videoların karşılığı olarak ya. Ve bir tuşa basıyorsunuz. Çok mu zor? Arkadaşlar evet, İlkay Gündoğan'ı almıştık biliyorsunuz ve şimdi devamında da inanılmaz bir paket açılımı yapacağız ve inşallah paketten çok güzel bir oyun çıkarmaya çalışacağız. Şimdi hemen burada iki bin puan harcama görevini yapmak için buradan ilerleyebildiğimiz yere kadar hızlıca ilerleyeceğiz, bakalım nereye kadar gidebiliyorsak. Yani üç yüz puan daha harcamamız zaten yeterli oluyor. Hemen arkadaşlar buradaki ödülleri topluyorum. Ben zaten buradan sona kadar gitmeyi hedefliyorum. Etkinlik boyunca işime yararsa gideceğiz. Görmüş olduğunuz gibi buradan da yüz elli bin coins aldık ve şimdi de arkadaşlar burada görmüş olduğunuz yirmi normal derece parçasını da alıyoruz. Bayağı bir derece parçası birikti ve toplam iki bin puan harcama görevini de yaptık. İlkay'ı aldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi iki bin derece puanı görevini de yapmış olduk. Ve şimdi arkadaşlar sizlerle beraber hemen iki bin puana yapacağımız ödülümüzü alıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi üç yüz oyuncu fişi aldık ve oyuncu kutusuna giriyoruz. Oyuncu kutusundan da burada görmüş olduğunuz gibi dört tane paket açacağız ve ilk üç paketten hani şu Szoboszlai'yi en azından çıkartalım ki dördüncü paket en az garanti en iyi seksen iki olsun ama bakalım arkadaşlar, güzel bir şey bekliyorum bugün. En kötü sadece Szoboszlai'yi, en kötü elit çıkartıyoruz yani o konuda rahat olabilirsiniz. Hadi o zaman arkadaşlar paketleri açmaya başlayalım. İlk paketimizi açıyoruz ve ilk paketimizden bakalım coins gelmedi bu arada. İlk paketten coins gelmedi. Allah'ım lütfen oyuncu gelsin. Szoboszlai gelmiş olsun. Çok zor tabii. Bir sürü beceri, bir sürü X P var. Tümünü aç da yazmazsa abi sadece beceri kalıyor geriye. Devam et. Aha devam et yazıyor. Vallahi devam et yazıyor ama antrenman X P'si gelmiş. Abi antrenman X P'si gelmesin lütfen. Şu Szoboszlai'yi ilk üç paketten bir tane çıkarmak istiyorum lütfen. Ve abi coins geldi bu arada. Vallahi coins geldi. yüz elli bin coins mi geldi? Bari yüz elli bin coins gelmiş olsaydı abi. Şanssız gidiyoruz şu an. Abi en azından bu paketten Szoboszlai gelsin ya. Bir de yüz elli bin coins geldi abi. Şaka mı bu? Abi bir şey söyleyeyim mi? Galiba inanılmaz bir şanssızlık yaşayıp bu arada paket açmaya devam edeceğiz. İnanılmaz hesaplar var. Gerçekten bugün çok güzel bir şey çıkartacağımızı düşünüyorum. Ama bu hesaba sanırım arkadaşlar muhtemel, kuvvetle muhtemel ee, seksen bir gen bir oyuncu bekliyorum. Ama E A Sports'un ufak yardımlarıyla bir Mukiele gelebilir mi? Hadi kankam lütfen, şu an hiç yükselemedim. İnanılmaz şanssız gittik şu anda. Bastım. Lütfen Mukiele gelsin. Lütfen ve Lisandro Martinez geldi. En azından seksen üç rating. Hemen şuradan sat kısmına girip seksen üç genlik oyuncu ne kadar ediyor şöyle bir ufaktan bakıyoruz. Oh my god. Oğlum çok güzel para ediyormuş lan. Okey abi tam Mukiele kadar etmese de güzel bir para ediyor. Buna sevindim. Mike Nunn'ı da biliyorsunuz. Ee, bilmiyor da olabilirsiniz. Durun geçelim şimdi arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar videomuza paketlerle, inanılmaz paketlerle devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda sıradaki hesabımıza geçtik. Hesap inanılmaz gerçekten. İlk altı paketten çıkanlara bakar mısınız? seksen üç, seksen dört, seksen iki galiba burası. Ve buradan da iki tane oyuncu çıkmış. Şu anda ben iki pakette daha buradaki iki altını çıkartırsam garanti elit çıkacak.
Ve garip bir hesap yani inşallah güzel bir şey çıkartabiliriz. Şanslı bir hesaba benziyor. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar. Coins gelme ihtimali yoktu zaten. O yüzden coins gelmemesine sevinmeyelim. Hemen arkadaşlar lütfen altın oyuncu bile olsa oyuncu gelsin abi. İşte budur abi. Ahmet Aslan geldi. Eğer şu anda arkadaşlar Arroyo'yu çıkartırsak sıradaki paket garanti elit olacak. Ben de onu istiyorum zaten. Hadi lütfen abi. Arroyo gelsin. Coins gelmesin lütfen bir. Coins gelmesin. Çok güzel. X P de gelmediyse şu an. X P de gelmediyse o Arroyo en kötü. En kötü Arroyo gelecek derken <gasps> yok artık. Yok artık, ne oluyor? Abi ne yaşıyoruz şu anda? FIFA Mobile yirmi birdeki ilk efsanevi paketimi açtık ve seksen sekiz rating geldi, bir dakika. Abi hesaba girdiğim anda anlamıştım. Hesaba girdiğim anda anlamıştım ya. Bakın yemin ederim direkt hesaba girdiğim anda anladım. Hiç düşünmeye gerek kalmadı. Hesap zaten inanılmaz şanslı. Ahmet Kayahan bu hesabın sahibinin ismi. Gerçekten abi seksen sekiz yani Morata çıktı. Şu anda arkadaşlar aynı zamanda canlı yayındayız ve chat çıldırıyor. Bakın chat çıldırıyor şu anda. Gerçekten inanılmaz. Bayağı da bir kişi izliyor şu anda canlı yayını. Gerçekten inanılmaz şeyler yaşanıyor burada arkadaşlar. Gerçekten yani inanılmaz şeyler yaşanıyor. Daha garantili paket açmadık. Morata bir de şimdi Lukaku çıkıyormuş. Gerçekten inanılmaz bir hesap kardeşim, sen ne yaptın ya? Abi bu paketten Arroyo çıksın rica ediyorum. Abartmayalım, bu paketten Arroyo çıksın istiyorum. Bak bu paketten Arroyo çıksın artık. Gerçekten yeter ya. Yoksa hile gibi hissedeceğim. Hesap hile yani gerçekten. Arroyo çık. Abi elit verme bu hesap paketten lütfen. Gerçekten ve abi ne oluyor? Vallahi billahi hile yapmış bu çocuk ya. Sadece dokuz pakette çıkarttıklarına bak. Abi şu an chat'i çok merak ediyorum. Mukiele bir buçuk milyon coins ediyor arkadaşlar. Abi ne yaşıyoruz? Abi ne yaşıyoruz? Şaka mı bu? Gerçekten inanılmaz şeyler yaşanıyor şu anda canlı yayında. Daha bir paketle düşsene, buradan da bir tane elit oyuncu geliyormuş. Verme oğlum, coins falan ver lan. Bak vallahi artık verme. Gerçekten abarttın. Gerçekten abarttın. Ciddi ciddi abarttın şu anda. Ben hiçbir şey demiyorum abi. Ben hiçbir şey demiyorum. Bu, bu saatten sonra arkadaşlar daha ne denilebilir ki? Artık ne denilebilir ki ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane oyuncu çıkmış. Ve sekizi de birbirinden efsane. Yani üç tanesi altın. Yani bir, iki, üç, dört, beş tanesi ya dört tane çıkandan sonra beş tane çıkan daha iyi yani. Nasıl anlatılabilir bilmiyorum. Acilen Morata'nın değerine bakmak istiyorum. Gerçekten ne yaşadık ya az önce biz? Mukiele'ye bakıyoruz. bir milyondan pahalı. Morata'ya bakıyoruz. Yine aynı. Şaka gibi gerçekten. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun Morata. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Ben burada çıkardığım Martinez'i görmüş olduğunuz gibi bu fiyata pazara koydum ve bu fiyata gerçekten gidiyormuş. Gerçekten inanılmaz, çok iyi oldu. Ee, zaten başka da güzel bir şey çıkartamamıştık. Görmüş olduğunuz gibi bu fiyatı gerçekten inanılmaz bir şekilde gidiyor. Ama o diğer hesap neydi? Gerçekten hileli çocuk. Yemin ediyorum çocuk Resmen hile yapmış. Paket açılım videolarının devamını istiyorsanız arkadaşlar video sizlerden like bombardımanı bekliyorum. Oyuncu da çıkmayabilirdi abi. O paketten yüz bin coinslik de bir oyuncu çıkabilirdi. O yüzden ben bu video için sizlere bir iki yüz elli bin coinslik paket açmak istiyorum. Kesinlikle hiç iyi bir oyuncu çıkacağını sanmıyorum ama bir tane paket açmak istiyorum videonun sonunda. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Hiçbir video kaçırmayın. İnanılmaz videolar gelmeye devam edecek. Haydi bakalım ilk paketi açıyoruz ve bakalım. Zaten bir tane paket açacağız. Görmüş olduğunuz gibi oyuncu da satıldı. Onu da görmüş olursunuz. Haydi bismillah diyorum. Bastım. Lütfen elit gelsene ya. Abi çıkmadı elit. Maalesef elit çıkmadı ve çıktı sadece. Bari yetmiş yedi reytinglik bir oyuncu çıksaydı ama olsun. Hemen arkadaşlar buradan da bu oyuncuyu alıyoruz. Başka bir oyuncu bu tabii ki. Şunu da alacağız arkadaşlar sizlerle beraber. iki milyonun üstüne çıkacak oyuncu gerçekten inanılmaz olacak. Hatta abi <laughs> ben gaza geldim, bir tane daha açacağım. Biliyorsunuz ben duramıyorum arkadaşlar ve iki yüz elli bin coinslik bir paket açacağım. Haydi bakalım. Son bir iki yüz elli bin coinslik paket daha açıyoruz bu videoda. Hadi abi yetmiş yedi istiyorum sadece, elit istemiyorum derken ya abi. Vallahi yetmiş yedi istiyorum dedim, yetmiş yedi geldi. Ama bu adam seksen bin coins'ten daha ucuzdur diye düşünüyorum. Hatta elli bin coins filandır diye düşünüyorum. Hemen bu ufaktan bakmak istedim ama Avila'ya bakıyoruz ve ooo güzel. Madem yetmiş yedi çıktı. Madem yetmiş yedi çıktı. Abi duramıyorum ya. Yine duramıyorum ya. Abi YouTube yayını gibi oldu. Son son vallahi son. Yemin ederim son. Yemin ederim son deyince abi bir daha açmıyorum. Haydi bismillah. Yemin ettim bunun son olduğuna ve bakıyoruz ve ne çıkacak? Abi şaka gibi ya. Yemin ediyorum şaka gibi ya. Abi benim yemin ederim son demem lazım. Gerçekten inanılmaz. Guerrero bir üç yüz bin coin setsen yeter kanka. üç yüz bin coin set yeter. Eder eder. üç yüz bin coin eder. Kralsın lan. Adamsın lan Guerrero. Burada arkadaşlar o zaman videomuz sonuna geldik. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Gerçekten inanılmaz ya. Gerçekten çok güzel. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olun, bildirimleri açın. Çok güzel videolar gelmeye devam edecek ve like atın. Bildirimleri dediğim gibi açın. Sadece like istiyorum sizden arkadaşlar bu videoları karşılığı olarak ya. Ve bir tuşa basıyorsunuz. Çok mu zor? Neyse bay bay, görüşürüz. Kapattım videoyu. Hadi bay bay.